Merhaba arkadaşlar. Ben Deniz. Yani burada bana Deniz diyorlar açıkçası. Normalde adım Mehmet Seydi Deniz ve
Kanalın adını Dencouver koydum. Tabii ki bunu videoda açıkladım zaten. Şu an yani videonun önünü çekiyoruz çünkü unuttuk çekmeyi. Onu editleyeceğiz bakalım. Sonrasında 21 yaşındayım ve 8 ay önce Kanada'ya geldim Haziran'ın 13'ünde. Bu videoyu yüklediğim zaman da zaten Şubat'ın 13'ü 14'ü gibi yüklemiş olurum büyük ihtimal. 8 ay olacak yani şu an öyle.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk videomu çekiyorum. İlk videomun konsepti de soru cevap videosu. Hadi başlayalım. Okey.
İlk sorumuz, ilk videomuz. <laughs> İlk sorumuz tamam, bunlar doğal olacak zaten yani.
İlk sorumuz, Kanada'ya 10 üzerinden bir puan versen kaç puan verirsin demişler. Bunu nasıl değerlendirebilirim bilmiyorum ama yani Kanada'yı genel olarak değerlendirirsem 10 üzerinden 9 puan veririm. Bir puanı da sağlık sisteminden dolayı kırarım. Yani bu sorumun cevabı bence bu. Yani 10 üzerinden 9. Tabii Türkiye'ye göre kıyaslıyorsak da tabii 10 üzerinden 9 yine. Yani tabii ki yemek farklılıkları ve sağlık sistemi Türkiye'nin daha iyi gerçekten buraya göre. Sonra ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuz, Seydi havacılık sektöründe devam edecek misin olmuş. Sınıf arkadaşımdan gelmiş üniversitedeki soru. Tabii ki yani Türkiye'de uçak teknisyenliğini okurken bırakıp buraya gelmek benim için zor oldu. Yani sevdiğim bir bölümdü. Küçüklüğümden beri yapmak istediğim bir bölümdü.
Ama burada da devam etmek istiyorum açıkçası. Yani burada BCIT var, yani İTÜ'ye benzer bir okul. Yani şu an Aylak College'da okuyorum. Aylak College'da okuduğum için 2 sene oradayım açıkçası. 2 sene sonrasında BCIT'de uçak teknisyenliği ya da uçak mühendisliği okuma planım var tekrardan. Tabii ki yani gelecek gösterecek bize bu durumu. Tabii ki devam etmek istiyorum mesleğimi. Bu soru da bu kadardı. Daha sonrasında Özay kardeşim sormuş. Buradan da selamlar biricik kardeşim benim. Kanada'ya giderken yaşadığın zorluklar nelerdi demiş. Zaten biliyorsun sen bunu. Biliyorum, soru sormak için soru sormuşsun burada. Ama tabii ki diğer insanlara da açıklamam gerekiyor bence bu videoyu çekiyorsam. Kanada'ya giderken yaşadığım zorluklar açıkçası, yani buraya gelirken yaşadığım tek zorluk, çok fazla bir zorluk yaşamadım. Tamam, pandemi zamanında geldim. Ama yaşadığım zorluk yani vize bekleme süreciydi. Yani Allah'tan vizem de çok hızlı sonuçlandı. Çok çok hızlı sonuçlandığı için de yani ondan da sıkıntı çekmedim. Sadece Covid zamanı geldiğim için, yani geldikten sonra açıkçası şöyle cevaplayayım. Geldiğimde karantina çok zorluk yaşattı bana. 2 hafta karantinada kaldım ve yüklü bir miktar para ödedik karantinaya. Yani gereksizdi bence. Öyleydi. Daha sonrasında Burak Sunal kardeşim sormuş. Kanada'da basket oynamak Türkiye'deki ortamına göre daha mı çok sarıyor demiş.
Tabii ki yerine göre değişiyor. Burada yani siyahi arkadaşlarımızla beraber oynuyoruz. Gerçekten bayağı üst top seviyeler yani. Bir de zorluyorlar bayağı yani güzel.
Güzel maçlar dönüyor ama Türkiye'deki basket ortamımı da özlüyorum açıkçası. Yani ne yalan söyleyeyim, pandemi zamanı yazın geçen sene full basket oynayarak geçti yani. Bu da bir gerçek ve o zamanları asla unutamam. O yüzden yani kıyaslama yapılamaz. Orası orada güzel kaldı, burası burada güzel şu an. Daha sonraki sorum, yaşam pahalı mı? Yaşam açıkçası Kanada geneline göre Vancouver'da biraz daha pahalı. Ama yani açıkçası yine ucuz ya. Yani burada çalışan insan, yani mesela Türkiye'den para almıyorsan ailenden, gerçekten çalışıyorsan sana göre her şey ucuz geliyor burada. Ama yine bazen çok pahalıymış ya diye de düşünebiliyorsun ama burada çok indirimler de oluyor. Zaten marketler yani Dollarama falan var mesela, çok ucuz. Ondan sonra iş imkanı öğrenci için nasıl diye bir soru gelmiş. İş imkanı öğrenci için eğer çalışma iznin varsa çok fazla iş imkanı var. Ama çalışma iznin yoksa dil okuluna gidiyorsan yani iş imkanı olmuyor açıkçası. Yani sonuçta yasal olarak çalışamıyorsun. O yüzden yani kolejde veya devlet okulundaysan yani iş imkanı bayağı yüksek bu konuda. Sonrasında
Evet, burada da itfaiyelerin falan desibel seviyesi çok yüksek bu arada. Yani bir gün hatta şöyle yapıp Yani fotoğraf atabilirim Instagram'a. Ama yani çok fena şey yapıyor. Yüksek ses.
Ondan sonra şimdi Hazar Ercan kardeşim, benim buraya gelmemde, acentayla anlaşmamda bana yardımcı olan arkadaşım. Zaten ben 11. sınıftan beri yurt dışına çıkma planları kuruyordum. O zamandan sonra tabii ki Hazar sayesinde Hazar'ın İngiltere'ye gittiği şirketle ben de anlaşıp buraya gelmiş oldum. Ve hiçbir şekilde hayal kırıklığına uğramadım. Hazar da demiş ki artık videoda bana bir teşekkür edersin demiş. Tabii ki teşekkür ederim kardeşim. Yani senin sayende güvenilir bir acente bulduğum için teşekkür ederim. Daha sonrasında evet bu kadardı. Yine çalışma imkanları nasıl diye sormuşlar. Onu zaten cevapladım. Ve başarıların daim olsun demiş birisi. Teşekkür ederim. Umarım yani YouTube'da bundan sonra ilerlerim ve aklımda çok güzel video fikirleri var. Bundan sonra yani gezip dolaşıp vlog şeklinde videolar çekip size aktarmayı düşünüyorum. Bazen tekrardan soru cevap yapmayı düşünüyorum. Çünkü bazı sorular açıkta kalıyor ve buraya geldiğimden beri, buraya geleli 8 ay oluyor ve Instagram'da çok fazla soru aldım. Yani tanıdığım tanımadığım insanlardan. O yönden dolayı YouTube kanalı açmak istedim yani açıkçası. Şu anda biraz soğuk açıkçası. Derece 10 derece hava ama yani hava hafiften kararmaya başlıyor ve soğuk hissettiriyor kendini. Daha sonrasında Kanada maceran nasıl başladı? Bu arada YouTube kanalın nerede göremedim demiş. Evet, YouTube kanalımı video attığım zaman artık Instagram hikayeme linkini koyarım. Yani oradan izlersiniz. Kanada maceramın nasıl başladığını şöyle anlatayım. Tabii ki pandemi sürecinden geçtik. Hala da geçiyoruz. Yani Kanada maceram açıkçası yani evde bomboş yatarken, yani Kanada geyiklerine de buradan değinmeden geçemeyeceğim açıkçası. Yani Kanada geyiklerinin bir videosuna denk geldim. Ve açıkçası yani beni şevke getirdi Kanada'ya gelmek. Ve sonrasında tabii ki bu durumu ailemle konuştuktan sonra onların bana destek çıkması buraya gelmeme vesile oldu. Her şey açıkçası yani tabii ki lisede de yurt dışına çıkma planım vardı ama tabii üniversiteyi kazandıktan sonra her şey değişti. Ve yani Kanada yolculuğu benim için öyle başladı. Gitmek için nereye başvurdun? Okul başvuru ücretleri, aylık ortalama gider ve normal bir yerde restoran tarzı çalışınca aylık gideri karşılıyor mu demiş. İlk soruya geleyim. Gitmek için Eskişehir'de Success Yurtdışı Eğitim diye bir acenta var. Orayla çalıştım ve hala da çalışmaya devam ediyorum. Yani her konuda bana yardımcı oluyorlar. Çok güvenilir de bir firma. Yani buraya gelmek isteyen, yurt dışına çıkmak isteyen varsa tavsiye ederim Success Yurtdışı Eğitimi de. Eskişehir'de var, İstanbul'da var, İzmir'de var, Antalya'da var, her yer. Yani 5-6 şehirde var şu anlık.
Okul başvuru ücretleri. Okul, ben ilk başta açıkçası buraya 3 aylık gelmiştim. Yaz tatilimde sadece burada kalıp dönecektim. Üniversiteme devam edecektim Türkiye'de. Ama sonrasında tabii ki planlar değişti. Ben burada kalmak istedim çünkü Vancouver'ı çok seviyorum. Yani kanalımın da ismi Dencouver çünkü Vancouver'a da değinmeden geçemeyeceğim. Vancouver'a çok nickname takıyorlar. Yani Raincouver, Hong Kongcouver falan, burada Çinliler çok yaşıyor, Hong Konglular falan. Ondan dolayı ben de Dencouver koymak istedim kanalın ismini de bu arada. Tabii okula gelelim hemen. Okul şöyle oldu. 3 aylık, yani açıkçası ücret olarak yani aylık 1000 dolar diyeyim size okulun ücretini. 1000 dolar civarı para alıyorlar aylık. O kadar ödemiştik. Aylık ortalama gider değer homestay'de kalıyorsan homestay'in ücreti 1000 dolar. Daha sonrasında şu an odaklanamadım. Adam kaykay yaparken yere düştü. Daha sonrasında aylık ortalama gider homestay ücreti. Önceden ödersen eğer tabii ki paran gitmiyor. Yani gitmiş oluyor ama gitmiyor bir nevi. Burada harcadığın para açıkçası öğrenciysen ve tek kişiysen 500 doları geçmez herhalde bence. Yani harcayacağın para. Çünkü homestay falan kendi yemek yapıp sana veriyor. Sen dışarıda yemediğin sürece fazla para harcamazsın. Daha sonrasında ve normal bir yerde restoran tarzı çalışınca aylık gideri karşılıyor mu? Yani çalışma izni durumuna bağlı. Part time çalışma iznin varsa açıkçası fazla, yani tamı tamına karşılıyor diyeyim size. Yani ama full time çalışma iznin varsa gerçekten burada tek başına rahatça geçinebilirsin. Part time çalışma izninde açıkçası hafif aileden destek alınabilir. Yani ben açıkçası ailemden destek aldım sağ olsunlar. Yani hafif de olsa destek aldım çalışırken. Birisi NBA yazmış. Bana ilk başta buraya geldiğimde YouTube için yardım edecekti bayağı. Yani ondan sonra benim tabii önceliklerim değişti. O zaman çekememiştim. Sonra onun da öncelikleri değişti. Teşekkür ederim kardeşim. Fazla uzatmayayım. Hayırlı olsun abicim. Öncelikle sorum, Kanada'da kalıcı olarak kalmak için yollar nelerdir demiş. Kanada'da kalıcı olarak kalmak için yollar, burada bir devlet kolejine gidip orada 2 sene 4 sene neyse okuyup ondan sonrasında yani PR'a başvurmak, IELTS'e girip PR'a başvurmak. Yani açıkçası yani net bir şey diyemem ama yani açıkçası burada citizenship olan bir insanla da evlendiğin zaman yani buranın vatandaşı da olabiliyorsun diye biliyorum. Yani başka restoranlardan, pizzacılardan, yani bir yerlerden sponsorluk alabilirsin de, yani okul okumana da gerek kalmaz ondan sonra. Tabii ki onun şartları biraz zor. Yani ondan sonra diğer soruya geçiyorum şimdi.
Kanada'ya ilk gittiğinde neler hissettin? Yeni ülke, kimseyi tanımıyorsun, duyguların nelerdi? Yani Kanada'ya ilk geldiğimde gerçekten bu ikinci yurt dışı deneyimimdi. 13 yaşımda da İspanya'ya gitmiştim okul gezisiyle. Açıkçası o zaman çocuk olduğum için hiçbir şeyi kavrayamadığımı düşünüyordum. Ama ilk geldiğim zaman buraya, yani zaten 2 hafta karantinada kaldım. Karantinada kaldığım süre boyunca artık çıkayım Vancouver sokaklarına gezeyim diye düşünüyordum. Çünkü yani 3 gün otel karantinasında kaldım havaalanında. Oradan çıktığım zaman yani taksiyle giderken yani o kadar güzel gözüktü ki gözüme Vancouver. Yani bir an önce dışarı çıkıp gezeyim artık burayı dedim. Yazın gelmiştim bir de. 13 Haziran'da geldim. Yani 8 ay oluyor neredeyse. Bugün tabii ki videoyu atacağım zaman 8 ay olmuş olacak. Daha sonrasında neler hissettim? Çok içten duygular hissettim. Sanki yani burada doğmuş gibiydim. Yani burada yaşamış gibiydim önceden. Yani aşırı derecede sevdim Vancouver'ı ve ilk haftamdan, hatta ilk günümden dedim ki ben burada kalmam lazım. Yani benim ne yapıp ne edip burada kalıp tutunmam lazım burada. Çünkü Vancouver'ı gerçekten çok seviyorum. Ne kadar yağmuru çok yağsa da, yani soğuğu olsa da, soğuk fazla olmuyor tabii Toronto'ya, Montreal'e göre. Ama yine soğuk oluyor açıkçası, şu anda üşümedi değilim. Yani güzel duygular hissettim ya. Yani ilk başta da İngilizce konusunda çok zorlandım açıkçası. Yani şu an 8 ayda kendimi bayağı güzel geliştirdiğimi hissediyorum ama 8 ayda da İngilizce tamı tamına öğrenilmiyor. Yani o yüzden ileride sorular vardı birkaç tane. O zaman İngilizce hakkında yanıtlayacağım soruları. Ondan sonra Seydicim yolun açık olsun. Kozan köyünden Kanada'ya açılan büyük ve uzun bir yol, her şey gönlünce olsun demiş İsmail abi. Benim Sakarya'da yaşadığım köy bir zamanlar. Yani teşekkür ederim güzel dileklerin için abi. Ondan sonra kültüre alışma süreci çok uzun sürüyor mu? Bir de çok yakışıklısın demişler. Teşekkür ederim diyen için, diyene. Kültüre alışma süreci, açıkçası kültüre alışma süreci şöyle söyleyeyim. Benim için çok zor olmadı ama bir süreden sonra insan Türk yemeklerini istiyor yani. Çünkü burada yani fast food kültürü çok yaygın olduğu için yani açıkçası sürekli fast food yiyorsun. Yani Kanada'nın sadece meşhur yemeği poutine var. Yani patates kızartmasının üstüne gravy sos döküyorlar sanırım. Sadece odur. Ondan sonra Bakalım başka, yani kültüre alıştım ya. Kültür yani alışacağız yani, mecbur alışacağız. Çünkü Kanada'dayız artık. İngilizce çok zorluk çektim mi? Açıkçası ilk bir ayım aşırı derecede zorluk çektim. İnsanlarla konuşmak istemiyordum. Yani derse girdiğim zaman dersten çıktıktan sonra beynim böyle karman çorman oluyordu açıkçası. Ama şu an onu aştım tamamen. Yani şu an gayet güzel gidiyor İngilizce öğrenmek. Sonra başka sorular. Ondan sonra Vancouver'da Türklerle arkadaşlıkların nasıl? Çok güzel bir soru bu. Yani açıkçası burada bayağı bir Türk arkadaşım var. Bayağı da bir Türk'le tanıştım geldiğimden beri. Ama tabii ki yani Türk arkadaşımız var. Türklerle
Ama bizim burada öncelikli hedefimiz İngilizce öğrenmek. Tabii ki yani gerçekten takılıyoruz. Yani muhabbetimiz var, gidiyoruz kafelere oturuyoruz, şey yapıyoruz. Ama herkesin hedefi İngilizce öğrenmek ve burada tutunmak yani açıkçası. O yüzden tabii burada yani kendi başımızdayız, ailemiz yok, birbirimizin ailesi olmamız lazım. O da yani güzel arkadaşlıklar edindim gerçekten. Çok güzel arkadaşlarım var. Yani şu an videoyu çeken Seçkin'e de çok teşekkür ederim. Yani bana geldi bu soğukta yardımcı oluyor. Şu an Seçkin de bir şey demiyor bana karşı. Teşekkür falan da etmedi o da. Böyle yapıyor. Tamam, teşekkür ederim. Ondan sonra ilk başta nasıl gitmeye karar verdim ve nasıl gittim? İşte yani o soruyu açıkladım açıkçası. Yani gitmeye karar vermem tamamen yani başta
Çok iyi. Hey. Wow. Kanka bence ilk video güzeldi. Yani güzel çektik. Bundan sonra devamı gelecek yani. Bence takipte kal. Maicon, Maicon.
Falafel.
Where are we going? Bro, what are you doing?
Tô dançando, porra. We are going to the party.
It's for YouTube channel, bro.
Huh?
For my YouTube channel.
Okay. Hi, how are you guys? I'm Maickon. Follow me on Instagram, MAICKON, underline, shut up, underline COSTA, Costa.
Shut up.
We were at the bar, we were drinking a lot, and now we are going to the nightclub, the best nightclub ever.
Yeah, exactly. I have never been there.
Those are my friends. You never been there?
Yeah.
You're gonna love it.
I wonder that.
You're gonna love it.
Thank you so much, bro. Vancouver.
Hi, Dennis. So I really appreciate you changing all my life. And then maybe thanks to you, I have improved my English better than before.
Thank you so much, bro.
I super appreciate you. Thanks so much.
Thank you so much. I appreciate you too, bro.
Yes.
Wait, okay.
Yeah. 3, 2, 1, go. Ah, okay. 3, 2, 1, go. Okay. Ah, wait, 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 wait. No, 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 no. Yeah, like a demonstration, you know, man. 3, 2, 1. Oh, 3. Oh my god, what the fuck?
Yeah, Koe. It's so spicy.
It's not spicy, man.
Look at it. Look at your face, bro.
Yeah. <laughs> Oh my god.
Oh my gosh.
I need a water. More water, so like a picture. <laughs>
You want more?
I don't like a spicy, yeah.
Yeah, I don't like to.
Amana kue.
Amına koyayım. Amına koyayım.
Teşekkürler.
Teşekkür.
Teşekkürler.